Herkese merhaba arkadaşlar, Duydunuz mu kanalına hoş geldiniz. Bu gece yarısından itibaren geçerli olacak şekilde benzine 62 kuruş, motorine 55 kuruş, otogaza ise 57 kuruş zam yapıldığı duyuruldu. Detaylara geçmeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Enerji Petrol Gaz İkmal İstasyonları İşveren Sendikası'nın yani EPGİS'in yaptığı açıklamaya göre, bu gece yarısından itibaren geçerli olacak şekilde benzinin litre satış fiyatına 62 kuruş, motorinin litre satış fiyatına 55 kuruş, otogazın litre satış fiyatına 57 kuruş zam yapıldı. Fiyat artışının ardından benzinin litre satış fiyatı İstanbul'da ortalama 11,62 liradan 12,24 liraya, Ankara'da 11,69 liradan 12,31 liraya, İzmir'de ise 11,71 liradan 12,29 liraya yükselecek. Motorinin litre satış fiyatı İstanbul'da ortalama 11,48 liradan 12,00 liraya, Ankara'da 11,56 liradan 12,11 liraya, İzmir'de ise 11,58 liradan 12,13 liraya yükselecek. Otogazın litre satış fiyatı ise İstanbul'da ortalama 8,91 liradan 9,48 liraya, Ankara'da 9,05 liradan 9,62 liraya, İzmir'de ise 9,01 liradan 9,58 liraya yükselecek. Bu ve bu tarz haberlerden anında haberdar olmak isterseniz, kanalıma abone olup yukarıdaki bildirim çanını aktif etmeniz yeterli. Görüşmek üzere.